Orçun'un küfür etmesine kızıyor musunuz?
Ana o soruyu hiç görmemiştim. İyi ki.
Hadi ya.
Vallahi.
Orçun küfür ediyor musun sen?
Baba hiç eder miyim ben?
He?
Ben hiç eder miyim baba? <laughs> Gergin anlar.
Sana ortamda küfür leşiyor musun yoksa? Okul ve telefon numaranı vereyim mi buradan şimdi?
<laughs> Ya baba ya cevapla şunları cevap.
Hayır hayır, bak burada izleyicilerine karşı bana ne alacaksın? He?
Baba sen ne istiyorsun?
Ya öyle ucuz kurtulamazsın Orçun.
Şimdi çekiliş mi yapacağım videoda?
Ya bak. Hayır.
Ne, sana mı alacağım?
Çekiliş mi yapacaksın bize?
Yapayım.
Oo.
Onun yerine çekiliş yapayım. 20 tane elmas premium.
Bana ne faydası var çekilişin?
<laughs> Arkadaşlar.
Hayır olmaz.
Hayır olmaz dedi vallahi. Neyse ben videoda bir şaka yapayım.
Bana bir yemek vereceksin. Yoksa bak buradan telefon numarasını 530 bak.
Tamam. Baba. Hayır. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere her zamanki gibi xVezzy Game'i tanıtmak istiyorum ve şu an arkadaşlar kış fırsatları başladı. Ve sizlere kışa geçiyoruz ve siz şu an sitede çok güzel bir kış fırsatı var. Gördüğünüz üzere şu an büyük bir indirim var. Demir pakette indirim var, elmas pakette, zümrüt pakette, xVezzy pakette ve Minecraft pelerinde büyük indirimler var. Gelip siteye göz atmayı unutmayın, site linki açıklamada. Neyse arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. Kanal linki açıklamada, gelip bu kanala abone olup bildirimlerini açarsanız ve son videosuna gidip arkadaşlar like atarsanız çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar bu kanala abone olanlardan bir kişiye VIP vereceğim. CraftRise'e çekilişe katılmak için de katılıyorum yazıp arkadaşlar Discord adresinizi yazın. Şöyle Discord'um arkadaşlar. Doğru mu yazdım? Şöyle yineden yazmak istiyorum. Buraya arkadaşlar Discord'unuzu yazın. Sizlere ulaşıp bir tane VIP vereceğim arkadaşlar. Eğer VIP'nin çekilişinin ne zaman açıklanacağını merak ediyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Diğer videomda videonun başında arkadaşlar çekilişi sizlerin gözünün önünde yapacağım ve gözünüzün önünde kazanan kişiye VIP'sini vereceğim. Neyse arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere çok güzel bir haberim var. Babamla çok güzel bir çekiliş yapıyoruz. 10 adet elmas premium vereceğiz xVezzy Game sayesinde. Katılmak için de arkadaşlar kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına arkadaşlar video ile ilgili görüşünüzü yazıp aşağı kısmına Discord adresinizi yazmak arkadaşlar. 10 adet vereceğiz diğer videoda bildiğiniz üzere craftrise çekilişine ve bu 10 adet elmas premium çekilişini açıklayacağım. Neyse arkadaşlar videoya geçelim.
Kimler senin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Dibe değdim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Selam millet, ben xVezzy ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün arkadaşlar babamla video çekiyorum ve yanımda bugün babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Orçun.
Bugün arkadaşlar babamla soru cevap yapacağız. Baba yineden hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
İyiyim işte, ne yapayım ya. Sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. Ve bu arada babam şu an yanımda arkadaşlar. Bugün babamla soru cevap yapacağız. Bu arada chatten fotoğraf diyorlar. Videodayım diyeyim. Hemen şöyle sandığımızı alalım ve şu an VIP'im olmadığı halde beni tanıdılar. Neyse, bugün dediğim gibi babamla soru cevap yapacağım. Baba, bu videoya kaç like bekliyoruz?
Kaç like?
Evet.
Like 500 like.
Tamam, 500 like gelirse yineden babamı videoya getireceğim. Gelir misin yine? Ama 500 az değil mi ya? Her videom zaten 500 alıyor.
500 like gelirse beni sevdiler demektir. 500 like gelmediyse bir daha video çekmem. Değil mi?
1000 like gelirse
1000 like gelirse o her gün video, her gün video.
her videoda sen varsın. İzin veriyor musun her gün video atmama?
Yok, hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar direkt çığırın.
Şaka şaka.
<laughs> Şaka. <laughs> Valla. Bugün dediğim gibi babamla soru cevap yapacağız. Bu arada bunu kaç kere tekrarladım. Neyse. Babamın şu an elinde tablet var. Discord'dan soruları aldık. Bu arada Discord'da da gelmeyi unutmayın. Açıklamada var. Ama sen direkt başla ya. Direkt soruları. Bu arada isimlerini okumak istiyorsan oku. Üstünde isimleri yazıyor. Şu an.
Evet, Discord'dan değil mi?
Evet. Bu arada ölsem de devam edeceğim. Evet, sor.
Xflaxi.
Biraz bağır bu arada. Hani sesli konuş.
Birinci soru. Babanın sana ne kadar desteği oldu sayar mısın demiş.
Sayar mısın baba?
Ya sayamam ki bunu.
<laughs> Nasıl <laughs> dayanmaz.
<laughs> Buna rakamlar <laughs> dayanmaz yani.
Nasıl destek oldu ondan bahset o zaman.
Ya manevi olarak destek olduk. Maddi de olduk yani. Biraz bizi sömürdü.
<laughs>
<laughs> Kaç tane klavye aldık sana?
Olabilir. <laughs> Ben saymadım vallahi baba.
Ha?
Saysak var ya.
Kulaklıkların zaten şeyi yok. Hatta hesabı yok.
<laughs> Vallahi.
Mouse dersen bir şey kutu dolusu.
<laughs> Vallahi arkadaşlar küçükten başladık şu an. Çok şükür en iyilerine aldım. Bu sefer onları da sana kitlemedim.
Evet yani evet. Başlangıçtan işte orta seviye biraz daha üst seviyeye doğru gittik. Değil mi?
Evet. Tamam, diğer soru.
Evet. Diğer soruya geçiyorum. Yusuf yazmış.
Evet.
Orçun'un gelirini ve giderlerini biliyor musun? Yusuf, Orçun'un gelirlerini bilmiyorum ama giderini çok iyi biliyorum.
<laughs>
<laughs> Yani
Elim biraz açık benim. Açık mı denir o?
Orçun gelirin var mı senin ya? Var mıydı? Sen kazanıyor musun yok?
Var mıydı? <laughs>
Bugüne arkadaşlar bana hiçbir şey söylemiyor biliyor musunuz?
Vallahi soruyor babam <laughs> ama söylemiyorum. YouTube'da birikiyor. Daha çekemedim fakat işte şimdi Bezi Game'den bir şeyler.
Orçun ancak harçlık istemesini biliyor.
<laughs> <laughs> Dur, ah, ölüyorum. Biraz öyle olmuş olabilir. Ama iyi bir çocuğum. <laughs>
Hadi üçüncü soruya geçiyorum.
Tamam geç.
Baban YouTube kanalını destekliyor mu? Evet, destekliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani videoya çıktığıma göre, değil mi?
Vallahi kesinlikle para istemedi. <laughs> Anlaştık arkadaşlar babamla.
Ucuz şeye gittim ya.
Vallahi baba. Ya ne yapalım baba, konsept böyle.
Orçun dışında çocuğun var mı? Varsa ikisi arasından hangisini daha çok seviyorsun? Neyse ki yok. Bir Orçun var.
<laughs> Neyse ki yok, ikincisine dayanamam.
<laughs> Yani Orçun gibi bir tane daha olsaydı kaçar giderdim herhalde.
<laughs> Ya, ya tek kardeşim arkadaşlar ben.
Baban YouTube için vakit harcamanı doğru buluyor mu?
Evet.
Yani arkadaşlar ben her zaman Orçun'a dediğim gibi önce ders sonra oyun.
Oyun.
Önce dersleri sonra
Oyun.
derslerini bitirdiği zaman oyuna vakit bulabiliyor. Oğlundan gurur duyuyor musun?
Diyorsan ne zaman yazmış herhalde.
Ne zamandır?
Aynen.
Yani doğduğundan beridir. <laughs>
<laughs> Vallahi mı? Ay şu an çok mutlu oldum. Tamam.
En sevdiği hayvan Orçun'un. Orçun'un.
İkimiz de söyleyelim. Sen söyle.
Kedi. Kedi vardı ya senin bir tane.
<laughs> Çakıl.
<laughs> Çakıllı vardı, evet.
<laughs> Ben senin en sevdiğin hayvan ne? Benim köpek herhalde. Hepsini seviyorum ya. Ben tüm hayvanları seviyorum ya. Hiç şeyim yok. Neyse diğer soruya geç direkt.
YouTube ortamında olmasından memnun musunuz? Başlarken ilk ne tepki verdiniz? Bunu daha önce söylemiştik herhalde, değil mi?
Yayında da söyledim. Çok söyledim.
Yayında söylemiştik. Ya ilk geldi baba dedi işte 30-40 tane abonem var dedi.
<laughs>
<laughs> YouTuber olacağım dedi. Ben de dalga geçmiştim.
Daha geçti.
<laughs>
Ya ama şimdi 8000 abonem var. Onunla da şaşırıyor şimdi 8000 kişinin takip etmesi.
Allah Allah. Evet. Evet, yeni bir soru.
Oku.
Babanın mesleği ne demişler? Ben eski bankacıyım arkadaşlar. Emekli oldum.
Emekli bankacı arkadaşlar. Diğer soruya geç.
Orçun'un küfür etmesine kızıyor musunuz?
Ana o soruyu hiç görmemiştim. İyi ki.
Hadi ya.
Vallahi.
Orçun küfür ediyor musun sen?
Baba iç eder miyim ben?
He?
Ben iç eder miyim baba? <laughs> Gergin anlar.
Sana ortamda küfürleşiyor musun yoksa?
Baba biraz şey oluyor. Şimdi ben küfür etmiyorum diyorum. Arkadaşlar küfür çok ayıp bir şey diyorum.
Ben her zaman karşıyım ama ona da küfür edenler oluyor.
Diyorlar. Hak edenlere, hak edenlere baba.
Değil mi? Birkaç defa gördüm.
Hak edenlere edilir mi?
Yani herkes söz sahibine aittir.
Evet.
Tamam mı?
<laughs> Şey o gün bizim okulda şey diyorlardı. Hani sen videoda geri iade ediyorum dedin ya. Beni izleyen var bizim okulda. Onu hep söylüyorlardı. Geri iade ediyorum demiştin. Adam küfür yazmıştı.
Hmm.
Geri iade ediyoruz değil mi küfür edenlere?
Evet, aynen geri iade ediyoruz.
Kesinlikle ben küfür etmiyorum.
Orçun küfretmiyor. Benim yanımda etmiyor hiç olmazsa.
<laughs> Ya biraz bazen hak edenler var ama hak edince.
<laughs> Edemez de zaten. Edemez de zaten benim yanımda.
Evet. Edemem zaten arkadaşlar.
Orçun'un en sevdiği ders. Orçun bütün derslerini çok seviyor.
Ben cevap. Sence? Aa çok severim arkadaşlar.
Ama en çok biz Orçun'la tarih ve coğrafya çalışıyoruz. Birlikte çalışıyorum.
Evet babam bu arada yardımcı oluyor bana. Annem de yardımcı oluyor. Ben en çok feni seviyordum. 9. sınıfa geçince coğrafyayı sevdim.
Ben sevdirdim değil mi?
Kimyayı da seviyorum. Evet sen sevdirdin. Valla.
Evet. Evet. Başka sorular bakıyorum.
Şimdi şunu şuradan bir dakika.
Evet.
He pardon geçmişsin. Çok özür dilerim.
Tamam, ben soracağım sana soruları.
<laughs> Arkadaşlar kendisi de katacakmış biraz bakalım.
<laughs>
Hadi sor. Evet.
Orçun'un okuduğu okulu soruyorlardan çok.
Yok baba o tarz soruları cevaplamıyoruz. Baba ama <laughs> iyi misin?
Okulu vereyim mi şimdi ismini?
Hayır.
He?
<laughs> Arkadaşlar videoda babam beni şanta şey yapıyor. Şanta.
Evet.
Aa videoyu şey yazayım. Babamla soru cevap çok riskli oldu falan. Neyse hadi.
E,
<laughs> Aa düştüm çok kötü.
Hı? Okul ve telefon numaranı vereyim mi buradan şimdi?
<laughs> Ya baba ya cevapla şunları cevap.
Hayır hayır, bak burada izleyicilerine karşı bana ne alacaksın? He?
Baba sen ne istiyorsun?
Ya öyle ucuz kurtulamazsın Orçun.
Şimdi çekiliş mi yapacağım videoda?
Ya bak. Hayır.
Ne sana mı alacağım?
Çekiliş mi yapacaksın bir de?
Yapayım.
Oo.
Onun yerine çekiliş yapayım. 20 tane elmas premium.
Bana ne faydası var çekilişin?
<laughs> Arkadaşlar.
Hayır olmaz.
Hayır olmaz dedi vallahi. Neyse ben videoda bir şaka yapayım.
Bana bir yemek vereceksin. Yoksa bak buradan telefon numarasını 530 bak.
Tamam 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 tamam. Baba. Hayır. 530 mu benimki öyle mi başlıyor?
Bilmiyorum.
5 ile başlıyor ama yani. <laughs> Tamam baba ne istiyorsan ısmarlayacağım sana.
Tamam, bir yemek.
Tamam. Bir tane de çekiliş yapacağım videonun başına. Hakkını helal et.
Yaşadığımız yeri sormuşlar.
Adana. Baba orada öyle yazıyor mu?
Adana'da yaşıyoruz.
<laughs> Öyle bir şey.
Evet.
O ne?
Ben eski şeylere sorulara bakıyorum.
<laughs> Eski sorular ama hani.
Evet.
Ha, ana hayır arkadaşlar.
Geçen de soru cevap yapmıştık ya, onlara bakıyorum.
Bak şu aşağıda var. Aşağıda Ömer diye biri yazmıştı. Onu cevapla. Diğer sayfaya geç. Bu arada yanında tablet var. Hani ben de yardımcı oluyorum. Discord'dan okuyor çünkü. Discord'da babam kullanıyor. Bu arada babam Discord kullanıyor arkadaşlar. Onun da Discord'u var.
Ömer de zaten mesleğimi sormuş. Ona cevabını verdik.
Evet. <clears throat> Başka güzel soru varsa.
Evet.
Güzel böyle şeyleri sor.
Yaptığın işi duyunca tepkisi ne oldu babanın diyorlar.
Evet, ne oldu?
Onu söyledik işte yani.
Allah söyledik.
Biraz dalga geçtim o kadar.
<laughs> Bu kadar yeter mi o zaman soruda? Ya bayağı cevapladık.
Bu sorular yeter bu kadar.
Tamam, ben de şu oyunu hemen, ana ne oldu? Valla bir an donma oldu. Hemen seni şöyle öldüreyim. Ben de biraz kendimle ilgili bahsedeyim bari. Arkadaşlar en sevdiğim oyun Fortnite. Babam da biliyor Fortnite'ı vardı değil mi? Biliyorsun.
Evet.
Valla o gün sana izletiyordum ve öldüm ya.
Ve ikinci sezona geçti.
Keşke kazansaydım. Oo arkadaşlar biliyor. İkinci chapter diye geçiyor.
Chapter işte tamam.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Babamla daha çok video istiyorsanız yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Bu videoya baba senle kaç like? 500 like mi bekliyorsun?
Kısa oldu video ama
Yok, 10 dakika oldu.
10 dakika oldu mu?
Oldu evet.
İyi tamam o zaman okey.
Bir videonun daha 500 like arkadaşlar gelirse çok mutlu oluruz.
500 like bekliyoruz evet.
Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Herkese selamlar.